Sinan, sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten bu yaşıma kadar ki tüm demeyeyim de yani birçok fikrimin değişmesine neden oldun. Hani ben hep derim yani aslan gelse boğuşurum. Hakikaten aslan gelse boğuşurum burada da hani siz arkaya çekilin diye. Mesela ben senden korktum ya.
E niye abla?
Yani senin çünkü neye alınacağın, neye güceneceğin, neye kinleneceğin bir kere belli değil. Yani tüm o sapıkça hareketlerin bir tarafa, o ayrı bir şey. Ama sen çok kindar ve yani kadının diyorsun ya torunu sünnet oluyor. Ah benim torunum işte erkek oldu diyor. Sen diyorsun ki benim erkekliğime laf etti.
Evet.
Minibüse binerken köpek geliyor. Arife teyze köpekten korkuyor. Ah köpek yanaşmasın diyor. Sana köpek dediğini şey yapıyorsun.
Evet.
Kadın o gün simidi almamış. Kadının üzerine saldırıyorsun. Birçok kişi var. Herkese oranı buranı gösteriyorsun. Bak diyorum ya.